Kış aylarının gelmesiyle birlikte bu yılda geçmiş yıllara benzer şekilde üst solunum yolu enfeksiyonları artmış durumda. Üst solunum yolu enfeksiyonu olan hastalardaki semptomlar genellikle boğaz ağrısı, burun akıntısı, gözlerde yaşarma, baş ağrısı, yaygın vücut ağrısı, ateş şeklinde. Alt solunum yolu enfeksiyonlarına inmişse nefes darlığı, kuru öksürük gibi bulgular tabloya eşlik edebilir. Solunum yolu enfeksiyonları genellikle virüslerdir. Onlarca virüs çeşidi solunum yolu enfeksiyonunda etken olabilir. Fakat Türkiye genelinde en sık etkenlerin influenza, R S V, kovid on dokuz olduğunu görüyoruz. Tedavide antibiyotiğin yeri yoktur. Belirtiler üç ila on gün içerisinde azalma, hatta sonlanma görebiliriz. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını ağrı kesici, ateş düşürücü ilaçlarla çözebiliriz. Beraberinde dengeli beslenme, istirahatle üstesinden gelebiliriz. Bol sıvı alımı, istirahat öneriyorum. Üst solunum yolu enfeksiyonu kaynaklı şikayetlerde öncelikle başvuru yapmamız gereken sağlık kuruluşları, aile hekimlikleri, iş yeri hekimlikleri gibi birinci basamak sağlık kuruluşları olmalıdır. Fakat semptomların uzun süre devam etmesi halinde veya nefes darlığı, şiddetli kuru öksürük gibi alt solunum yolu enfeksiyon bulgusu olması halinde mutlaka bir üst basamak sağlık kuruluşuna başvuru yapılmalıdır. Diğer önemli bir konu riskli grup içinde yer alan kişiler. Bunlar altmış beş yaş üstü olanlar, şeker, tansiyon, kalp hastalığı gibi kronik hastalığı olanlar, kanser hastaları, gebeler, iki yaş altı çocuklar. Bu kişilerin özellikle toplu ortamda maske takmaları, bulundukları ortamı sık sık havalandırmaları, el hijyenine özen göstermeleri çok önemli. Aşısız kişilerin kovid on dokuza karşı aşı yaptırmalarını, ayrıca riskli grup içinde yer alan kişilerin ek olarak influenza'ya karşı aşı yaptırmalarını öneriyorum. Özellikle kalabalık ortamlarda, dış mekanlarda mikroorganizmalarla temas söz konusu olabileceği için elimizle ağız, burun ve gözlerimize dokunmaktan kaçınmalıyız. Bu dönemde boğaz ağrısı, hafif öksürük, burun akıntısı, hafif hapşırık veya öksürük gibi şikayeti olanlar maske takarak enfeksiyonu başkalarına bulaştırmamak için çaba göstermelidir.